Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle diş buğdayı, yani diş hediği yapıyoruz. Bebeğim 10 aylık oldu ve dişleri çıkmaya başladı. Diş buğdayını yapacağım ve bunu da sizinle paylaşmak istedim. Hadi yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle size malzemelerimi sayayım. Bir çay kaşığı tuza ihtiyacım var. 2 yemek kaşığı tereyağına, yarım çay bardağı zeytin sıvı yağ, biraz üzüme, bir kase cevize, 250 gram buğday, 250 gram nohut. Bunları geceden ıslattım ve haşladım. Haşlanmış şu anda. Yemeğe hazır. Ben biraz tatlı, biraz tuzlu yapacağım. O yüzden tatlı için üzüm ve ceviz, tuzlu için de baharatlar ve biraz da cevizle yapacağım. Baharatlarım pul biber, kırmızı toz biber, kimyon ve karabiber. Bunların hepsi birer çay kaşığı. Ve kadehlerim var sunum yapmak için. Şu anda malzemelerimiz bunlar. Şimdi başlayabiliriz. Evet, tuzumu hazırladığım bakliyatlarımın, nohut ve buğdayın içerisine tuzumu serpiyorum. Güzelce karıştırıyorum. Biraz tuzlu olmasın. Evet bir taneciğim. Ver. Evet. Bugün Çağan'la birlikte yapalım. Onun işi çıkıyor. Çağan için, Çağanlardan için bu. Onun da sesi geliyordur size. Birlikte yapalım istedik. Çağan'ın sesini de duyun istedim. Evet. Öyle tuzumuzu koydum. Kadehlerimi alıyorum. Böyle.
Evet, sosumuzu yapmak için tavamıza 2 yemek kaşığı tereyağımızı bir de sıvı yağımızı ekliyoruz. Sosu biraz çok hazırlıyorum, yağ biraz fazla. Sadece 6 kase için değil, biraz daha var buğdayım. Ona da ekleyeceğim. Cevizlerimi de ekliyorum. Cevizler hafif pembeleşecek. Evet, cevizlerim kavruldu, biraz çıtırlaştı. Bunun yarısını ayıracağım. Baharatlı da kullanacağım. Şöyle biraz yağından da alayım. Bunu baharatlı da kullanacağım. Bu da tatlı olacak. İçine üzüm ekliyorum. Üzümle de kavuracağım. Şöyle. Çok güzel oluyor. Deneyin. Yani bir nevi aşure gibi oluyor böyle üzümle cevizli olunca. Diğeri de yemek gibi oluyor. Baharatlı ve cevizli olunca. Onun tadı başka, bunun tadı başka ama çok lezzetli oluyor. Biz böyle yapıyoruz. Şimdi tamam. Şöyle kasemi alayım. Süslemek için kullanacağım. Bu tarafa alıp. Şimdi baharatlımı yapacağım.
Baharatlıma da bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, biraz bir çay kaşığı kimyon, bir de karabiber. Bunları karıştırıyoruz. Arzuya göre baharatları çoğaltıp azaltabilirsiniz. Bu da hazır. Aldım. Evet, soslarım. Soslarım hazır. Üzümlü ve cevizli sosum. 3 tanesini böyle yapıyoruz. Biraz da yağından dökelim. Şöyle. Kalan 3 tanesini de tuzlu yapacağım. Şöyle. Şöyle. Biraz daha koyalım. Şöyle. Nefis oluyor. Şöyle. Şimdi tuzluları yapalım. Bu da baharatlı ve cevizli sosum. Öyle. Deneyin, harika oluyor. Ben denedim. Denedikten sonra da sizinle paylaşayım istiyorum. Bu da baharatlı ve cevizli sos. Evet. Böyle. Evet arkadaşlar, diş hediğim hazır. Yapacakları şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.